Ay evde bir tek balkon eksik.
Benim koyduğuma göre dersin.
Balık yesene, orada balık var salonda. Masada. Hadi al ye bakayım.
Anne bebek şeyde. Hatta kedi alıyor.
Aa. Kapısı böyle tersten açık.
Anne şaka.
Buraya bak.
Anne.
Mutfakta her şey ters duruyor bak tepede.
Anne.
Anne.
Gel banyoya girelim.
Anne.
Banyoya girelim gel.
Hepsi ters.
Gel bak.
Şimdi
Banyoya gireceğim.
Anne.
Banyo.
Hadi kaydı.
Burada.
Hadi Karan geldi.
Çamaşır makine de orada. Her şey ters. Yukarıda. Burası yatak oda mı? <laughs>
Anne niye çekiyorsun kaldım?
Karan, bir daha buzdolabının altına otursana bakayım. Seni eziyormuş gibi. Böyle kaldır, buzdolabını kaldır.
Kumanda geldi.
Kaldır bakayım. Oo, Karan buzdolabını kaldırmış bakayım. Oo, çok mu ağır Karan?
Ay.
Oo.
Evet.
Vay canına. Tamam tamam, kaç kaç, buzdolabı üstüne düşmesin, kaç. Burada neler var? Süt müt, her şey ters duruyor.
Anne.
Almaya çalış bakayım.
Anne.
Alabilecek misin? Bu yetecek mi?
Ah, ah.
<laughs> Asıl bakayım oraya. Asıl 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 asıl.
Ah.
Oo. <laughs> Alamadın. He.
Anne, ben aslında buzdolabını kilitlemiştim.
He.
Böyle açılıyor.
Öyle mi açılıyormuş? Burada da mikrodalga var. Nasıl açılıyor ki bu?
Anne açılmıyor.
Açılmıyor. Hepsi ters. Bulaşıkları yıka hadi.
Anne.
Süpürge de burada. Hadi al süpürgeyi süpür.
Süpürge nerede? Nerede süpürge?
Burada. Bak. Burada süpürge. <laughs> Karan süpürüyor. <laughs> Karan şimdi burada yere yat bakayım. Yere yat bakayım.
Hayır.
Tam tersi olsun bakayım. Heh, yat bakayım. Aa, Karan sen çatıda mı yatıyorsun yoksa?
Yo, yerde yatıyorum.
Çatıda yatıyorsun bence, baksana.
Hayır, yatak yukarıda.
Ayaklarını ellerini şöyle kaldır bakayım, yatağa ulaşabilecek misin? Ayaklarını da kaldır.
Ulaşamıyorum.
Evet. <laughs> Şimdi buraya otur bakayım, buraya. Duvara belini ver bakayım. Otur. Heh. Ellerini yukarı uzat, masa sandalyeye ulaşabilecek misin bakayım? Ulaşamıyorsun. <laughs> Evet.
Anne. Şuradan
Kedi. <laughs> Yukarıya girmişsin.
televizyon kumandası da burada.
Şimdi koltuğa ulaşabilecek misin?
Ulaşamıyorum. Böyle şöyle.
Yetişemedin. Tüh. Elini uzat, elini böyle. Orada bir kapı var. O kapı ne?
Hani?
Orada. Gizli kapı mı ne?
Bu kapı mı?
Evet.
Anne bu kapı.
Perdelerine bak.
Anne sana Anne bir videoyu kapat.
Ayakkabılara bak. Hepsi tepede. Heh, neden?
Şurada bir tane biri yaşıyor.
Yok, o küçük bir şey. Güvenliğin odası galiba. Kedi köpek de varmış baksana.
Karan nereye?
Gel gitme Karan. Şu eve bakmaya.
Köpek yok.
Çiçekler de ters. Bakayım.
Anne bak.
Karan gir duş yap hadi.
Tamam.
Gir duşta otur.
Yavaş yavaş yum abi.
Yavaş gir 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 gir. Evet otur bakayım, otur otur. Ay kapatma, yere otur. Heh. Bakayım, otur bakayım. <laughs> Çamaşırlar yukarıda. Hepsicikleri. <laughs> Yatak da burada. Yukarıda.
Anne aynaya dokunabiliyor.
Evet. Aynen yetişiyor boyun. Şimdi burada yatakta peki. Yere yat bakayım. Bakayım ağzını vurdu bu ya. Kapı çaldı.
Anne bu kapı yukarıda.
Kim geldi?
Anne bu kapı yukarıda, aşağıda olması gerekiyordu.
<laughs> Evet, çünkü ters ev ya. O yüzden. Halısı da güzelmiş baksana. Terlikleri merlikleri hepsi.
Oh.
Aha. Burada fırında balık var.
Anne. Ah.
Açamadım ya.
Fırın kilitli galiba.
Baksana.
Anne bir telefonu bir dakika şurada açacağım.
Aç.
Açayım anne. Sen beni kaldır, öyle açabilirim.
Ha. Zıpla arabaya. <laughs>